Geçtiğimiz sezonu on üçüncü olarak tamamlayan Galatasaray'da yeni başkan ve yönetim kadrosuyla birlikte yepyeni bir dönem başladı. Yeni başlayan bu dönemde ilk olarak takımın başına Okan Buruk getirildi. Futbolun değişmeyen gerçeklerinden biri, bir takımı başarılı kılan şeyin omurga olduğudur. Futbolun en önemli mevkilerinden biri olan altı numaraya tartışmasız bir oyuncu arayışı olan Galatasaray, tercihini Arsenal forması giyen Lucas Torreira'dan yana kullandı. Felipe Melo'dan sonra o bölgede birçok isim deneyen ancak aradığını bulamayan Galatasaray nokta atışı transferi yapmıştı. Futbolda istatistikler bazen her şey, bazen de hiçbir şeydir. Bu tanıma uyan en önemli isimlerin başında Lucas Torreira geliyor. Gol ve asist konusunda üst düzey rakamlara hiçbir zaman çıkamayan Uruguaylı Yıldız, takıma getirdiği enerji ve sertlikle birçok istatistiğin önüne geçmeyi başarıyor.
Torreira yine orada, maçın gerçekten şu ana kadar en dikkat çekici performansı. Son haftaların en formda ismi Lucas Torreira'ya ait.
Kariyerinde Sampdoria, Fiorentina, Arsenal gibi takımlarda forma giyen Lucas Torreira'nın en önemli özelliği gittiği her takımda taraftarın en gözde oyuncularından biri olması. Gerektiği zaman yerdeki topa kafasını uzatan bir isim olan Torreira, bu sezon birçok maçta özverisiyle Galatasaray taraftarının en sevdiği oyuncuların başında geliyor. Taraftarın atom karıncası sezonu şampiyonlukla tamamlayan Galatasaray'ın temel taşlarından biri oldu.